Uhu! Mucizemi ver Uğur Böceği. Seni bekliyorum. Ah. Ah. Mayura. Ah. Ha. Ah. Ha. Ah. Ha. Ah. Güle güle küçük kuş. Ha. Ha. Ah. Ah. Odaklan Uğur Böceği, odaklan. Ha. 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 Mustafa, yardıma ihtiyacım var.
Bu kostüm oldukça güzel hanımefendi ama bu gerçekten ortam için uygun mu?
Aa, geri dönüşmeyi unuttum. Ah, takip edilmedim usta, bundan eminim.
Uğur Böceği, atlı karıncaya binmek istersen lütfen en sevdiğin atı seç. Görev bittiğinde mucizeyi ondan alıp bana getireceksin.